Merhaba. Hem kurumsal gelişimi hem de bireysel gelişimi doğrudan ilgilendiren bir eğitimle karşınızdayız. Sigma Akademi online eğitim platformu kapsamında içerik yazarlığını birebir yaptığım bu eğitimde etkili zaman yönetimini ele alacağız. Ben Sinan Polater, eğitim boyunca karşınızda olacağım. Etkili zaman yönetimi çok kapsamlı anlamda yaşamımızı etkiliyor. İş yaşamımızı, sosyal yaşamımızı ve bireysel yaşamımızı, başarılı olma seviyemizi, hedeflere ulaşmamızı doğrudan etkileyen bir beceri ve yetkinlik konusu. Dolayısıyla biz bu eğitimde yaşamımızı gözden geçireceğiz. Yaşamda sürekli olarak yapmamız gereken önceliklendirme işlemlerindeki eksikliklerinizi fark edeceksiniz. Yaşamınızda yine siz çok değerli zamanınızı yiyip bitiren, hedeflerinize ulaşmanıza engel olan zaman tuzaklarını siz kendiniz belirleyeceksiniz. Dolayısıyla farkındalık, duyarlılık kazanacaksınız. Bu sayede iş yaşamınız ve bireysel yaşamınızda hangi alanlarda değişiklikler yapmanız gerektiğini doğrudan siz belirleyeceksiniz. Bireysel gelişim alanında çok sayıda kitap okuma, internetten çok sayıda değerli yayını izleme fırsatımız var hepimiz için. Kitaplarda yaşamımızı değiştirecek bilgilere ulaşabiliriz rahatlıkla. Bu yönde çok sayıda yayın bulma, inceleme fırsatınız var. Ama zorluk nerede? Bu konuda karar almakta ve yaşamınızı gerçekten değiştirecek adımlar atmakta güçlükler yaşama durumundayız. O halde bu eğitimde biz adım adım bütün bu unsurları ele alacağız. Sonuç olarak gelin birlikte kişisel yetkinlik havuzunuzu zenginleştireceğiniz, yaşamınıza çok önemli katkılar, değişim sağlayabileceğiniz bu bireysel gelişim eğitimine biraz sonra başlayalım. Ama bir şey de vurgulayalım. İşte insanoğlu yaşam boyu bir koşturmaca içinde. Burada figür olarak gördüğünüz bu koşturmaca kişisel anlamda farklılıklar gösteriyor. Hepimizin hayattaki hedefleri, amaçları, odaklandığı alanlar farklı. Bu da çok doğal. Peki bu koşturmacada nereye gittiğimiz o kadar önemli ki, işte nereye gittiğimiz varış noktamıza da bir isim veriyoruz hep. Günlük hayatta çok bunu adlandırıyoruz. Buna hedef diyoruz. Hemen bir hedef yaratalım. Evet, işte hedef. Hedefi de buraya koyduk. Sizler birey olarak veya kuruluşlarınız, firmalarınız bu hedefe ulaşmak için hep bir koşturmaca içinde.
Zorluklar var mı? Var. Yanlış tarafa yönlenme, zaman kayıpları var mı? Var. Erteleme, üşenme, vazgeçme gibi engeller var. Ama bütün bunlarda bir faktör var. İşte bu zaman faktörü. Ne zaman ulaşacağız? Geciktik mi? Yolun neresindeyiz? Bunu hep zamana göre belirliyoruz. İşte bütün bu unsurları birlikte tek tek ele almak, değerlendirmek, eğlenerek de öğrenmek ve yaşamınıza katkılar sağlamak adına hadi bakalım eğitimimize başlayalım.